Bir satıcı birden beşe kadar numaralandırılmış bu ürünleri maliyet ve satış tablosu yapmış kendine. Bir nolu ürünü on liradan alıyor, on dört liradan satıyor. iki nolu ürünü doksandan alıyor, yüz yirmiden satıyor. üç nolu ürünü yirmiden alıyor, yirmi dörde satıyor. Böyle gidiyor. Diyor ki bize ikinci üründen dört bin tane alsa ve hepsini satsa elde ettiği kar ile beşinci üründen kaç tane alabilir? Şimdi ikinci üründen dört bin tane satarsa ne kadar kar eder? Çünkü soru o. İkinci üründen dört bin tane alıp hepsini satıp elde ettiği karla beşinci üründen kaç tane alır diyor. Bakalım ne kadar kar elde eder? dört bin tane alacak ikinci üründen. Şimdi ikinci üründeki karı otuz lira. doksan alıyor, yüz yirmiye satıyor. otuz lira kar ediyor. dört bin tane otuz. Sadece karını yazıyorum bakın. Alış ve satış önemli değil. Çünkü soruda elde ettiği kar ile diyor. Yani elde ettiği ciro ile ilgili demiyor. Elde ettiği kar ile diyor. O yüzden ben direkt kâra bakıyorum. doksan ile yüz yirmi arasında otuz lira var. Bu adam bu üründen, iki nolu üründen otuz lira kar ediyor. E dört bin tane aldığında dört bin çarpı otuz kar edecek. Yani dört kere üç, on iki, bir, iki, üç, dört tane de sıfır yanına koydum. üç sıfırın sonuna noktamı koydum. Yani yüz yirmi bin liralık bir karı var bu herifin. Bu karla beşinci üründen kaç tane alır diyor. Yani maliyet fiyatı üzerinden falan laf kalabalığı. Zaten bir ürün neyin üzerinden alınır? Maliyet fiyatı üzerinden alınır. Beşinci üründen kaç tane alır diyor. Beşinci ürünün maliyet fiyatı yirmi lira. Bu adamın elinde yüz yirmi bin liralık bir kar var. Kaç tane alır bakalım. Gitti. altı. altı bin tane alabilir. Doğru cevap Denizli altı bin.